geçmiş. Babam fakir rahmetlik, o da öyle oldu. Ondan da bana geçti. Ama ben susmayacağım. Kimse kusura bakmasın. Yani şimdi devlet çiftçinin, besicinin, esnafın ne durumda olduğunu bilmiyor mu? Avrupa'yı görüyor da Sayın Tarım Bakanımız Avrupa'dan tarla kiralayıp, arazi kiralayıp ekmeğin hesabını yapıyor da önündeki çiftçisinin motorunun hecizlik olduğunu, gübrenin yüzde seksen zam geldiğini, yeme yüzde yüz zam geldiğini görmüyor mu? Kimse kusura bakmasın. Herkes her şeyi biliyor. Ama işlerine geldikleri gibi hareket ediyorlar. Ben her zaman söylüyorum. Bugün İstanbul'da Ağaoğlu bilmem ne müteahhidinin milyon dolarlarının üstüne çizgi çekiliyor da bu gariban çiftçinin, bu besicinin niye kimse sesini çıkartmıyor? Yani şimdi sadece burada biz konuşuyoruz diye biz mi mağduruz? İstese devlet Türkiye'nin seksen bir ilinde kaç bin mağdur var, kaç bin normal yaşayan insan var, hepsini çıkardır. altı yüz tane milletvekilimiz var. Ge- geçen gün de söyledim. Geçen gün de söyledim Ömer abi, yine söylüyorum. altı yüz tane milletvekilimiz var. Kardeşim bir günden ayırıp da bir günden ayırıp da Tarım Kredi, Ziraat Odası veyahut da Ziraat Bankası niye gidip de sormuyorlar? Arkadaş ya bu çiftçi dört aydır bağırıyor. Diyor. Beş kere Ankara'ya geldiler. Bunların derdi ne? Hakikaten bunlar mağdur mu? Yoksa kardeşim bunlar politika mı yapıyor diye. Niye ses çıkartmıyorlar? Onlar o koltuğa biz oturtturduk. Bugün biz hakkımızı, mağdurluğumuzu gidersinler diye bağırıyoruz. Ortada vekil yok. Ama yine söylüyorum. Gün günden yakın. Gün günden yakın. Nasıl bu vatandaş o koltuğa sizleri layık görüp oturtturduysa kusura bakmam. Yarın da o koltuğuyla beraber dibine gömmeyi biliriz. Saklı gizli konuşmuyoruz. Niye? Kardeşim birileri servetine servet katarken Türkiye'nin seksen bir ilinde yirmi yirmi beş milyon mağdur insan var. Sesini çıkartmıyor diye karamsarlık var. Devlet duymuyor mu sanki bizi? Bilmiyor mu? Lütfen bırakın bu işleri. Herkes kimin hangi yolda olduğunu, kimin nereye ne iş yaptığını, ne ettiğini herkes biliyor. Ama tabii ki biz umudumuzu kesmedik, kesmeyeceğiz. Onun için yola devam ediyoruz. Sonu ne olursa olsun.
A'sı B'si yok. Tabii ki e, hayat mücadelesi de var, kaybetmek de var. Bizim kaybetmişiz. Devlet de bunu bizi, eğer ya siz gerçekten mağdur değilsiniz, sizin bu işlerde hakkınız yok. Biz size verdik. Demin bir abim diyor işte Birol Kılıç devlet düne kadar destek veriyor diye. Doğru. Veriyor destek. Ona inkar etmiyoruz. Bak Ömer abi, kendi adıma bir proje anlatayım. Devlet sağ olsun Avrupa'dan gelen T K D K projesini biraderin adına yaptık. İzlemişsindir belki videoyu. O dosyayı Ömer abi sadece sadece başlatmak için iki yüz milyar para harcadım. Bak iki yüz milyar cebimden sadece iki yüz milyar para harcadım. Artı iki yüz otuz milyar da yapıcı firmaya verdim. dört yüz otuz milyar. Devlet de bana üç yüz milyar verdi destek. Bak. Şimdi bugün devlet destek verdiği üç yüz milyar desteğe geri istiyor. Niye biliyor musun? Niye? Çünkü diyor avul geç kaldı. Lan kardeşim benim madem durumum iyi değil. De, demin bir amca amca diyor ya Kılıç işte diyor devlet destek veriyor. Normal şartlarda benim o ahırı yaptırdığım şartlarda ben dört yüz otuz milyara o ahırı zaten yaptırırdım. Ama işte yanlış yönlendiriliyoruz. Vatandaşımız yanlış yönlendiriliyor. Hepimiz de. Ben demiyorum ki bende hata yok. Var. Ama işte bilmiyoruz. Adı destek. Bugün mesela Eyüp on sekizden beri mesela kendi şahsi adıma sıkıntılıyım. E bugün iki bin e şurada iki üç aydır Ömer abinin sayesinde sıkıntıya getiriyoruz. Hepimiz aynıyız. Şimdi yani e,
Canlı yayına gidiyor. Canlı yayına gidiyor.
abi katılmıyorum. Kusura bakma Eyüp abi.
Zaten ola katıldı.
Birileri bizim sırtımızdan rant yapıyorsa, birileri servetinin üstüne servet katıyorsa, Türkiye'deki yirmi beş milyon otuz milyon çiftçi mağdur oluyorsa ve o da o sektörü yapıp zengin oluyorsa bu işte bir var. Kusura bakma. Ben o işe karşıyım. Niye? Ben de çiftçiyim, o da çiftçi. Bana Ziraat Bankası yüz milyar para verirken iki yüz milyarlık hipotek istiyor. E bazıları da Ziraat Bankalarından on trilyon yirmi trilyon para çekiyor. Bu adamlar vekil. Kusura bakma. Ben ne diyorum? Zengin olacaksak hepimiz olacağız.
Eğer biz bu ülkede yaşıyorsak, biz bu ülkeye faydamız varsa, biz bu ülkenin çocuğuyuz. Biz bu ülkede yatırım yapmışız. Birileri zengin olurken biz batıyorsak demek ki politika yanlış yerde. Biz de bu konuda sesimizi çiftçi olarak, besici olarak, esnaf olarak olursa olsun. Burada siyaset yok. Ama şu anki durum bu.